Ah, o yaz akşamları. Hep aynı senaryo değil mi ama? Arkadaş grubunuzda dışarıdasınız, siz kaşınmaktan bir hal olmuşsunuz, yanınızdaki arkadaşınıza ise tek bir sinek bile uğramıyor. Peki bu sadece şanssızlık mı, yoksa işin içinde bizim bilmediğimiz acayip bir bilim mi var? Hadi gelin şu vızır vızır sinir bozan gizemin peşine birlikte düşelim. Şimdi size bir rakam göstereceğim. 725 bin. Bu ne biliyor musunuz? Sadece tek bir yılda 2018'de sivrisinekler yüzünden hayatını kaybeden insan sayısı. Evet, yanlış duymadınız. Tam 725 bin. Hani o küçücük vızıldayan canlının aslında ne kadar devasa bir tehdit olduğunu sanırım bu rakam tek başına anlatıyor. Bakın bu grafik durumu daha da netleştiriyor. Sivrisinekler gezegenimizdeki en ölümcül canlı, hem de açık ara. Düşünün, insanın insana verdiği zarardan bile kat kat daha fazla ölüme sebep oluyorlar. Hani korktuğumuz yılanlar, köpek balıkları falan var ya, hepsi ama hepsi onların yanında masum kalıyor.
Peki bu ölümlerin sebebi ne? Sivrisineğin kendisi değil tabii ki. Asıl sebep taşıdıkları hastalıklar. Zika, dang humması, sıtma. Bu hastalıklar o minicik canlıları yürüyen biyolojik silahlara dönüştürüyor. Hatta durum o kadar vahim ki tarih boyunca tüm savaşların toplamından daha fazla insanın sivrisineklerin yaydığı hastalıklar yüzünden öldüğü düşünülüyor. İnanılmaz değil mi?
Tamam, tehlikenin boyutunu anladık ama şimdi gelelim o en kişisel, en sinir bozucu gizeme. Neden hep ben? Neden o arkadaş grubunda sivrisineklerin açık büfesi hep siz oluyorsunuz? İşte şimdi bu vızıltılı dedektiflik hikayesinin tam ortasına dalıyoruz.
Evet, milyon dolarlık soru bu işte. Bu işin sırrı, hani hep denir ya kanının tatlı olmasında mı? Yoksa işin arkasında çok daha somut, bilimsel gerçekler mi var? Gelin bir dedektif gibi ipuçlarını takip edelim ve bu işin aslını astarını öğrenelim. Elimizdeki ilk ve en eski şüpheliyle başlayalım, karbondioksit. Yaklaşık 100 yıl önce keşfedilmiş bir gerçek bu. Biz nefes verdikçe ortaya çıkan karbondioksit, sivrisinekler için adeta bir yemek hazır zili gibi. Sizin orada bir yerlerde olduğunuzu ta uzak mesafelerden bu sayede anlıyorlar.
Yalnız bir saniye, burada bir sorun var. Odadaki herkes nefes alıp veriyor, yani herkes karbondioksit salıyor. Bu durum sivrisineğin neden odaya girdiğini açıklıyor, evet, ama neden masadaki 5 kişiden sadece birini seçtiğini açıklamıyor. Demek ki karbondioksit sadece bir davetiye. Asıl seçimi yaptıran başka bir şey olmalı.
İşte tam bu noktada işler kişiselleşiyor ve çok daha ilginç bir hal alıyor. Hepimizin tıpkı parmak izimiz gibi kendimize özgü bir koku kokteyli var. Cildimizden yayılan yüzlerce farklı kimyasalın oluşturduğu bu eşsiz imza, sivrisinekler için asıl menü kartı aslında.
Aslında sivrisineklerin karar verme süreci bayağı kompleks. Vücut ısımız, terimizle ortaya çıkan nem, hatta giydiğimiz koyu renkli kıyafetler bile birer etken. Ama bütün bu faktörler içinde en kritik olanı, o en ağır basanı, şüphesiz ki her birimize özel olan o vücut kokuları.
Bilim insanları bu koku gizemini araştırırken kilit bir parça keşfettiler. IR8A reseptörü. Bu, sivrisineklerin antenlerinde bulunan özel bir alıcı. Özellikle insan terinde bolca bulunan laktik asit gibi kokulara karşı inanılmaz derecede hassas. Şöyle düşünün, bu reseptör kalabalık bir odada sizi anında bulan ısı güdümlü bir füze gibi çalışıyor. Tamam, koku işini çözdük diyoruz. Ama durun durun, hikaye burada bitmiyor. Aksine şimdi işler iyice ilginçleşiyor. Hatta biraz da ürkütücü. Peki ya size desem ki sizi o sivrisinek mıknatısı yapan şey aslında siz değilsiniz. Ya vücudunuza giren bir virüs sırf kendini daha kolay yayabilmek için sizin kokunuzu resmen ele geçiriyorsa? Evet biliyorum, kulağa tam bir bilim kurgu filmi senaryosu gibi geliyor ama değil. Bu gerçeğin ta kendisi. Peki bir virüs bunu nasıl başarıyor? Plan gerçekten de şeytani bir zeka ile işliyor. İlk olarak Dang humması ya da Zika gibi bir virüs vücudunuza giriyor. Sonra cildinizin doğal savunma mekanizmasını çökertiyor. Bu olunca ne oluyor? Normalde kontrol altında tutulan cilt bakterileri bir anda coşuyor, sayıları çılgınca artıyor. Ve işte son hamle. Bu çoğalan bakteriler asetofenon diye bir kimyasal salgılamaya başlıyor. Bu koku da sivrisinekler için karşı konulmaz bir davet anlamına geliyor. Aradaki fark işte tam olarak bu. Sağlıklı bir insanda asetofenon seviyesi çok düşükken dango humması kapan bir hastanın vücudu bu kimyasalı adeta pompalamaya başlıyor. Yani virüs bulaştığı kişiyi sivrisinekler için yanıp sönen bir neon tabelaya dönüştürüyor. Resmen kendisi için taksi çağırıyor ki bir sonraki kurbanına rahatça geçebilsin. Evrimin ne kadar zeki ve acımasız olabildiğinin müthiş bir kanıtı bu.
Peki, madem virüs bizim kokumuzu kendi lehine değiştirebiliyor, biz de bu durumu tersine çevirebilir miyiz? İşte bu gizemi çözmek sadece "ah yine beni ısırdılar" derdinden kurtulmak için değil, bu ölümcül hastalıkların yayılmasını engellemek için de yepyeni bir yol haritası sunuyor bize.
İşte bu noktada çok umut verici bir deney devreye giriyor. Bilim insanları ne yapmış biliyor musunuz? Virüs bulaştırdıkları fareleri bildiğimiz bir akne ilacı olan izotretinoin ile tedavi etmişler. Bu ilacın özelliği ciltteki bakteri dengesini düzenlemesi. Amaçları şuydu: acaba virüsün bozduğu bu koku ayarını düzeltebilir miyiz? Ve sonuçlar muhteşem. İlaç tam da beklendiği gibi ciltteki bakteri sayısını dengeledi ve o kritik kimyasal olan asetofenon üretimini bıçak gibi kesti. Sonuç, tedavi edilen fareler sivrisinekler için artık o kadar da çekici değildi ve ısırılma oranları bariz bir şekilde düştü. İşte bu koku manipülasyonunun durdurulabileceğinin ilk kanıtıydı.
Yani bütün bu anlattıklarımızın özeti şu: sivrisineklerin bu inanılmaz derecede karmaşık seçim mekanizmasını anlamak sadece bizim kişisel konforumuzla ilgili bir şey değil. Neden hep ben sorusunun cevabını bulmak aslında milyonlarca insanın hayatını tehdit eden bu hastalıkların küresel yayılımını durdurmak için bize yepyeni bir silah veriyor.
Tüm bu araştırmalar bizi çok heyecan verici bir sorunun kapısına getiriyor. Düşünsenize, gelecekte belki de ölümcül salgınları sadece kokumuzu geçici olarak değiştiren özel bir losyon sürerek veya bir hap alarak önleyebiliriz. Belki de gezegenin en ölümcül düşmanıyla savaşmanın en etkili yolu, onu kaba kuvvetle değil, zekayla kandırmaktan geçiyordur. Üzerine düşünmeye değer, değil mi?